Örnek x eşittir kök beş artı bir bölü kök üç eksi bir ise kök beş eksi bir bölü kök üç artı bir ifadesinin x cinsinden eşiti nedir diye sorulmuş. Bakın burada dikkat edin. Kök beş artı bir bölü kök üç eksi bir ile kök beş eksi bir bölü kök üç artı bir birbirinin eşleniği. Yani bunun eşleniği burada, bunun eşleniği burada. O halde ben bu ifadeye y dersem mesela, o halde bu y ifadesinin x cinsinden eşitini soruyor. Ben de bunları birbirleriyle çarparsam kök üç eksi bir ve kök üç artı bir nedir? Zaten birbirinin eşleniği. Yani x ile y'yi birbiriyle çarpalım. Çarpacak olursam kök beş artı bir ifadesi var yukarıda. Kök üç eksi bir var x'te. Burada kök beş eksi bir bölü kök üç artı bir ifadesi verilmiş. Bunları çarpacak olursam iki kare farkından beş eksi birden dört gelecektir. Buradan da üç eksi birden iki gelecektir. dört ile ikiyi sadeleştirdiğimde ne gelir? iki gelir. Yani x ile y'nin çarpımının cevabı kaçmış? ikiymiş. Bize y'nin x cinsinden eşitini soruyor. X'i bu tarafa bölü olarak geçirirsem o halde y'nin x cinsinden eşiti iki bölü x olarak bulunur bu soruda.